You got me down on the ground like I see double vision. Aisles of mirrors and mirrors and baby, nothing's clearer. You got me running around like there's so much to do. But maybe that's too much for you. But maybe that's too much for you. But maybe that's too much for you. Don't laugh at me, don't laugh at me. I'm staring at this window pane, it's getting hard to see. Don't laugh at me, all these memories, they all begin to float away, they're getting hard to read. You got me down on the ground like I see double vision. Aisles of mirrors and mirrors and baby, nothing's clearer. You got me running around like there's so much to do. But maybe that's too much for you. But maybe that's too much for you.
Evet, akışımıza başlayalım. Güzel, keyifli, eğlenceli ve kısa bir yayın olan MotoTrials yayını yapacağız bugün. Keyifli, bol aksiyonlu bir oyun. Öncesinde oyuna geçmeden öncesinde bir küçük ses oyun denemesi yapalım.
Öncesinde oyuna geçmeden öncesinde.
Güzel, sesimiz gayet net ve temiz bir şekilde akışa gidiyor. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Yayınımıza başlayalım. Evet, bugün hep birlikte MotoTrials adlı yeni çıkan bir oyuna bakış yapacağız. Oyunda güzel bir hikaye var. Keyifli bir hikaye var. Tamamen fizik kuralları üzerine kurulmuş bir oyun. Ellerimiz bir zincirli, ellerimiz zincirle bağlı bir şekilde bir konteynerde uyanıyoruz. Oyuna girdiğimiz andaki ilk sahne konteynerde mahsur bir şekilde kendimizi kilitlenmiş bir şekilde buluyoruz. Bu bulunma niye böyle oldu? Bizi niye konteynere attılar? Neden ve niçin bu davranışta bulundular? Bizden ne istiyorlar? Bunu öğreneceğiz. Kendimizi bu diyardan kurtarıp farklı bölgelere gidip oralarda da çeşitli aksiyonlara girişeceğiz. Mücadelelere girişeceğiz. Parkurlara geçeceğiz. Motorumuz olacak bir noktadan sonra o motora binip kendimizi özgürlüğe doğru adım attırmış olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Oyunun içine girdikçe detayları daha da fazla bir şekilde öğrenmiş olacağız. Şöyle net bir şekilde ayarlayalım. Oyun sadece bu arada şeylerle oynanıyor. Ee, nedir? Joystick'le oynanıyor. Adı bir türlü aklımıza gelmedi. Kolla oynanıyor. Bu kolda bakalım tuşlar nelermiş. Hareket tuşlarımız var. Silahımız varmış. Rifle. Üstteki mi alttaki mi? Ateş. Demek ki ikisini de al, büyük ihtimalle L bir R bir şeklindedir. Üçgen onaylama, tekme, yuvarlak, zıplamamız var. Etkileşim var. Maviyle. Bir de eğim alıyoruz. Menümüz var. Pekala. Hadi bakalım başlayalım. İlk burada kalkarken yataktan küçük bir söylediği var. Burası neresi? Ben burada ne arıyorum diye bir söylemleri var. Bu söylemler eşliğinde bölüm başlamış oluyor. Şimdi hangisiydi? Interact mavi tuş. Mavi ile et- etkileşime girmiyor. Nerede etkileşime gireceğiz? Abicim hiç etkileşime girecek bir şey yok. Var da ben mi görmüyorum lan? Konteyner içinde kaldık şu anda. Allah Allah. Confirm, crunch, jump. Jump da yapmıyor. Burada he, lambalar aynı anda yanarken yo, bu lambaların sesleri. Hakikaten oyunda evet, oyun bu kadarmış. <laughs> Başladı ve bitti şeklinde ilerliyoruz. Hiçbir şey yok ki. Interact'a basıyorum, olmuyor. Etkileşim tuşuna basıyoruz. Bak dışarıya çıkış yolu var. Nereden çıkacak? Allah Allah. Enteresan. Şu kısmı YouTube'da nasıl geçmişler merak ettim yani. Normalde oyunlar bu kadar karmaşık bastırmaz. Ben de YouTube'dan bilgi almak istemem ama tabii oyun yeni çıkan bir oyun olduğu için video sayısı çok az olabilir. Hı, biri yüklemiş, Fransız bir kanal.
O bu da yüklemiş de bu bayağı ilerlemiş oyunda. Son videolarından bakalım neler yapmış. Oğlum son yüklenenlerde şey gözükmüyor. Videosu ama iki gün önce yüklemiş. Enteresan. Hmm, konsoldaki başlangıcı farklı. Evet, konteynere geldik. Tahmin ettiğimiz gibi lambalar arasında bir geçiş yapıyor. Bir puzzle koymuşlar oraya. Bu arkadaş da benim gibi üç dakikadır boş atıyor şu anda. Evet. Enteresan bir yapısı var. Bu kısımda yapacağımız internetten öğrendiğimiz bilgiyle kafamızı bunların üzerinde tutacağız. Yani buraya bir puzzle koymuşlar. Çok fazla bir puzzle olduğu belli. Zaten tahmin ettik.
Player number five two five, start. Good luck.
Player beş yüz yirmi beş başla. Squid Game kafasında.
Start what?
Bizi bir hapse almışlar şu anda. Her noktadan böyle bulmacalar çözeceğiz. E, tırmansana. Lan oğlum tırman da biz de ilerleyek yani. Korktum. Bak ses efektini güzel yapmışlar.
Buradan bir şey mi alacağım acaba? Yok. Buraya... Allah Allah. Niye tırmanmıyorsun ya? Ne problem ne? Ha bir de bunun arka kapıları da olabilir tabii. Bir çift kapılı bu. Biz çift kapıya bakmadık ki. Direkt dümdüz geldik. Demek ki buraya bir şey bulacağız, getireceğiz. Doğru, çift kapılıydı. Geriyi unuttuk. Ananı sikeyim. Kıl payı kurtuluş. Düşünecek zaman yok. Alttaki başarımları görmüyorsunuz değil mi siz? Tamam, şimdi iki tane başarım kazanmıştık. Onları göreceğiz. Aa, ellerimi kestim. Tamam. Sesler çok fazla. Tamam lan tamam, uzaklaştım. Oğlum ne bu sesmiş lan, makine nasıl çalışıyor ya? Ha, şöyle özgürce zıplayalım. Tamam şimdi oldu. Hop. Hop. Ben kadın mıyım erkek miyim? Erkeğim herhalde. Aha sandık. Sanduka. Sweet. Sandık bir. İlk buluntu. İlk san sakladığın yerin. Bunu da kaydetme, görmediniz. Başarım geldi ama onu da görmediniz. Ben de göremedim. Bakalım ne vermişler. Heh, kasa kaçağı, konteyner kaç yüzde yüz. Kıl payı kurtuluş yüzde yüz. Sandık yüzde yüz. kırk dokuz dakika olmuş. Ha, doğru, test yaptık çünkü oyunda. O yüzden kırk dokuz dakika oynadık da aslında yani bir o kadar oynamadık. Oyunun tamamı oyunu çözmekle geçmişti. Görselleri ayarla, ekrana yansıt falan filan yani. Bunları birlikte görüyoruz. Bu kutuyu iteceğim galiba. Evet, itilmeye müsait. Tekme atarken bile hareket ediyor çünkü. Orada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayalım. Bunlar da oldukça değerli iletişimler bizim için.
Burayı çok ince geçmem lazım. Test restart atabiliyorum. Nereden attı load'ı? Ha, burada en başı attı ya. Of. Ha, daha elimizi bile sökmemişiz. Save yok ki oyunda. Çok geriye döndük.
Oh, God.
Hemen acele etmeyeceğiz bazı noktalardan girerken. Çünkü nerede ne yapacağını bilemiyoruz. Evet, bunu içeceğiz. Ya abi çekmiyor ki onu kendini. Çekebiliyor mu? Sıfırladı ya. Gitti. Aa, basılı tutuyormuş o. X tuşuna, yani onay tuşuna, etkileşim tuşuna basılı tutarak kendimize çekebiliyoruz. Bunu da kavradık. Bunu da öğrenmiş olmamız iyi oldu çünkü kritik bir bilgi. Burada bir sanduka daha var. Bir tane daha sandık iki tozlu ödül. Küllerin altında gömülüyse yıllarca bekledi. Şimdi senin. Orada mayın var. Birden fazla mayınlar var. Acaba mayınlar da patlayıp... Ee, bu nasıl bir saçma oyun?
What kind of sick, twisted game is this?
Orada kesin <laughs> şey var. Erken düşüyormuş bu. O zaman mayına da basayım. Mayına da basmış olayım. Bum. Uh. Kemiklerim kırıldı. Mayınla ilgili bir başarım yokmuş. Güzel, zıplaya zıplaya mutluluğumuzu kutlaya kutlaya ilerleyelim. Bıdık bıdık.
Aa! Nasıl atlayacağız onu? Hızlanarak koşma yok ki. Hmm, tam yükselirken tutunmadı. Doğru ayarlamışız. Tempoyu çok iyi ayarladık. Tam ortada bekleyeceğiz. Hafif düşerken ötekinin aşağıdan yukarıya kalkmasını bekleyeceğiz. Aynen öyle. Orada bir şey mi var? Ha, sinek vızıltıları. Tırmanalım. Tırmanalım. Altta bir kırmızı ışık, yeşil ışık var. Aha, motor.
Let's roll.
Ananı... Kafam, kafam ezildi. Motor neyle kullanacağım ben? E, motor devrildi. Evet, motordan gidince... He, sol fren. Sol L iki fren, sağ gaz. Ha, <laughs> tekte atlamak lazımmış. Tamam. Tamam. Biraz daha hızlanacağız. Öldüm. Oğlum tek hareketlikmişiz ha. Zıplama falan yok üstünde.
Yes!
Yes. Motor parçalandı ama.
Ama geçti saymadı ki. Motoru parçalamadan nasıl atlayacağım oradan? Heh, şimdi oldu. Tamam, uçma. Kesin bir yerden duvar falan çıkacak. Görüntü iyice zoomlaştı. Bak dedim bir şey çıkacak diye. This place will eat you. Lan söylesene oranın <clears throat> aşağı atladığını. Direkt eğilmiştir diye düşündüm. Direkt eğilmemiş. Tamam, burayı da tekerleği götürerek gideceğiz. Çok ince gidiyor. Kendimizi bırakacağız. O götürüyor zaten. Hop, geçtik. Listen to Crossley. Buraları geçerken dikkat et diyor. Tamam. İlk motor etapları kolay geçti. Müzik geliyor. E, acaba eğilebiliyor muyum? E, burayı nasıl geçeceğim?
Allah Allah. Ön teker mi kaldıracağız? beş saniye boyunca stop yap. Oğlum mümkün. Aa, şey kalkıyormuş. Havaya kalksa daha ölüyoruz ki. Yanlış oldu. Evet, kalktığı anda geçebiliyormuşuz. Ah lan, şu beş saniyeyi geç, geçseydim keşke. Lan! Son anda bir popişe dokunma yaptılar. Oradan düştük. Neyse geçiyoruz. Fazla da zor oyalanmayalım. Tamam.